Gelmeleri için de bizim milyonlarca dolar para harcamamız lazım. Biz ancak Türkiye Cumhuriyeti olarak bütün Suriye ile anlaşıp beş buçuk milyon içimize sokulan Suriyeliyi gönderebiliriz. Bu hattın tamamı, şu gördüğünüz hattın tamamı bizim elimizde olsa bile bizim Suriyelilerimizin, bize gelen Suriyelilerimizin dörtte birine yetmiyor. Dolayısıyla biz bu Suriyelilerin tamamının Türkiye'den evlerine dönmelerini istiyoruz. Ya gönüllü dönecekler ya da gönülsüz dönecekler. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nden gidecekler. Buradaki en büyük problem Göç İdaresi mültecilerle ilgili bir şey hazırlıyor ve buradan anlıyoruz ki bunlar geri gönderilmek üzere değil, Türkiye Cumhuriyeti'nde kalmak üzere şehirlere yerleştirilmiş.
Şimdi, evet.
Şimdi Türkiye'deki en büyük problem budur ve Türk milleti açıkça resmen kandırılıyor.
Evet.
Buradan tekrar ediyorum. beş buçuk milyon Suriyelinin geri gitmesi için birinci şart Türkiye Cumhuriyeti'nin Suriye'nin tamamını yönetenlerle acilen masaya oturması ve gerekeni yapmasıdır. Milyarlarca dolar harcadık. Onun üzerine hala biz buralarda onların birkaç yüz binini geri getireceğiz diye milyarlarca dolar harcayacak durumda değiliz. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenlerden hala ses yok. Avrupa Birliği'nden iki gün önce bir açıklama geldi. elli milyon dolar para vereceklermiş. elli milyon euro Türkiye'ye. Neyin karşılığında? Mültecilerin Türkiye'de iyi bir yaşam standardı etme, elde etmeleri için. Bakın anlaşmaya bakın. Mültecilerin Türkiye'de iyi bir yaşam şartları oluşturulması karşılığında Avrupa Türkiye Birliği'ne Avrupa Birliği Türkiye'ye elli milyon euro verecekmiş. Biz Avrupa Birliği'ne beş yüz milyon euro verelim. Alsınlar tamamını götürsünler. Kendilerini adapte etsinler.
Evet.
Kendileri eğitsinler Suriyelileri. Türk milletinin zekasıyla ve Türkiye Cumhuriyeti'yle onur kırıcı şekilde alay ediliyor.
Evet.
Biz daha bir dik duruş görmek isterdik. O densize cevap verilmesini isterdik.
Evet.
Yunanistan insan hakları öğretiyor. Her gün Suriyelileri öldürüyorlar.
Teşekkür. Evet.
Cesetlerini Türkiye sahiline bırakıyorlar.
Te- teşekkür ediyorum Vedat Bey.
Ama bir Allah'ın kulu bunu söylemiyor.
Evet. E, Murat Bey, süremiz e, çok daraldı.
Lütfen buradan da söylemiş olalım.
Ekli